Sayın seyirciler, modacı Cemil İpekçi 2 kilometre 69 metrelik dünyanın en uzun podyumuyla Guinness Rekorlar kitabına girdi. Rekor için Ankara'da oluşturulan podyumda 250 manken yürüdü.
Dünyanın en uzun podyumu 2 kilometre 69 metre ile Guinness Rekorlar kitabına girdi. Koleksiyonunu Cemil İpekçi'nin koreografisini Yasin Soy'un hazırladığı organizasyonda 250 manken podyumda yürüdü. Modacı Cemil İpekçi Ankaralıların büyük ilgi gösterdiği organizasyonun Türkiye'ye barış getirmesini diledi.
Ülke olarak çok uzun yollar aldık Cumhuriyetimizde. Artık gülmeyi, artık neşelenmeyi, artık birbirimizi sevmeyi hak ediyoruz. Onun için bu podyum bizim geçmişimiz olsun. Bu kadar uzun yol yürümüşlüğümüz olsun. Bugünden itibaren tarihe kaydedin. Sadece dünyada sevgi var ve sadece dünyada ötekileştirmeden birbirini kabul etmek var. Ve dünya güzeli bir ülkede yaşıyoruz. Ve dünya güzeli toprakların üzerinde bin bir ayrı etnik gruptan da olsa birbirine kan bağıyla olan insanlarla beraber yaşıyoruz.
Ankara'daki organizasyonla Türkiye, Tayland'ın 2010 yılında 1 kilometre 594 metre ile Guinness'e adını yazdırdığı rekoru kırdı.
Gelin şimdi de geride kalan günün Türkiye'deki para piyasaları tablosuna bakalım.